Faili meçhul Muhyettin Taştekin. Olay yeri Muş Konutbekler Beldesi. Olay tarihi beş Ağustos bin dokuz yüz doksan üç. Muhyettin Taştekin'in öldürülmesi olayına ilişkin olarak oğlu Nihat Taştekin şu beyanlarda bulunmuştur. Ailemiz Muş'un Konutbekler Beldesi'nde ikamet etmektedir. beş Ağustos bin dokuz yüz doksan üç günü saat yirmi bir otuz sularında sivil kıyafetli, ellerinde telsiz ve uzun namlulu silahlar bulunan beş altı kişilik bir grup köyümüze geldi. Bu grubun içindeki kişilerden biri evimize girerken diğerleri kapımızın önünde bekledi. Eve giren kişi babam altmış yaşındaki emekli İmam Muhyettin Taştekin'i dışarı çıkardı ve evimizin bahçesine götürdü. Bu sırada babam dışında hiç kimsenin dışarı çıkmasına izin verilmedi. Babam evden çıkarıldıktan kısa bir süre sonra çok sayıda silah sesi duyduk. Silah sesleri kesildikten sonra dışarı çıktığımızda babamın bahçede kanlar içinde yattığını ve silahlı grubun jandarma alay komutanlığı yönüne doğru kaçtığını gördüm. Evimiz ile alay komutanlığı arasındaki mesafe yaklaşık sekiz yüz metredir. Bu olaydan önce babamın sivil polisler tarafından takip edildiğini biliyorduk. Babam çevremizde tanınan ve sözü geçen Kürt şahsiyetlerden biriydi. bin dokuz yüz doksanlı yılında Avrupa'ya gitmiş, orada demokratik Kürt siyasetinde aktif rol oynamıştı. Öldürülmeden kısa bir süre önce Almanya, Fransa'ya seyahat etmişti. Köye döndükten yalnızca bir ay sonra infaz edildi. Babamın sivil polislerce takip edildiğine bizzat ben de tanıklık ettim. Babamın öldürülmesinden iki gün sonra T R T televizyonu olayın P K K tarafından gerçekleştirildiğini haber yaptı. Ancak daha sonra P K K bu olayla ilgisinin bulunmadığını açıklamıştır. Babamın infazından sonra sağlıklı bir yargı süreci işletilmedi. Tüm ilgili mercilere başvurmamıza rağmen herhangi bir sonuç elde edemedik. Taştekin'in oğlu tarafından beyan edilen tüm bu hususlar olayın aydınlatılmasına ve sorumluların tespitine yönelik etkili bir adli sürecin yürütülmediğini göstermektedir. Bizler insan hakları savunucuları olarak aradan kaç yıl geçerse geçsin Muhyettin Taştekin için adalet istemekten asla vazgeçmeyeceğiz.
Hefteyek beriya revandina wî di polîsên wan polîsên ji cil û bergên sivîl hatin li xwe kirine hatine mala wî û jê pirsine ka tu çi karî dikî. Resul Saçan got ez qesab im. Yek ji wan polîsan lê pirsî tu qesaba mirovan î yan qesaba heywana yî? Wî jî got ez qesaba heywana me. Resul Saçan piştî wan pirsan hefteyekî şûnda hat revandin. Li gorî agahiyên ku Fahrettin Tan ê ku li aliyê rêxistina Hizbullahê ve hatiye revandin û hatiye berdan, Resul Saçan, Zeynel Kürsep, Mahmut Demirel, İsmail Ağaya, tevî kurê Hecî Selîm pênagaha di bin mala Aziz Onluk û Hasan Önlük û İlhami Önlük li gundê Giredeya Elihê Zorava bi hev re mane.
Ew pêngav di havîna sala hezar neh sed û nod heştan da jî aliyê hêzên dewletê ve hat dîtin, lê careke din dengê Resul Saçan nehat bihîstin. Tevî hemû înisiyatîf û serlêdanên malbatê wî jî rayedara fermî re di derbara aqûbeta Resul Saçana windabûyî di ti pêşketin çênebûn. Weke Komeleya Mafê Mirovan Şaxa Êlihê em vê hefteyê jî wek her caran dubare dikin, ji bo ku dile dayikan xemgîn rehet bibe, em dixwazin aqûbeta kesên di binçav kirine de hatine windakirin, bên lêkolînkirin, kiryar bên dîtin, rûpelên tarî yên dîroka welêt ronî bikin û gavên pêwîst bên avêtin.
Heta ku aqibeta vindaya me diyar nabe, em her tim roja şemiyê li vira bin.